Selam arkadaşlar, ben Alper, kanalıma hoş geldiniz. Boss keseceğiz arkadaşlar bugün. Ghost Recon Breakpoint'te Breakpoint oynuyorum. Ee, Behemoth diye geçiyordu galiba bu. Da biraz sakat yer buldum ben ya. Burası, burada demin biraz uğraştım. Kesemiyorum maalesef. Şöyle tepe bir yerden ben hep kesiyordum, öldürüyordum bunu. Canını çok az bırakıyorum da bomba atıyor bu direkt. Gaz bombası da atmıyor. Hadi gaz bombasından bir nevi kaçıyorsun, kurtuluyorsun da. Bu sakat. Vallahi sakat. Biraz mermi lazım bize. Bu mermi bu kadar mı topluyordu bu ya? Şurada ne var? Can falan var. Bu it beni fark etti mi acaba? Ya buna roket atıp dış kalıbını kırmak gerekiyor. İçini ondan sonra vurmak gerekiyor iç kısmından. Enerji bölmesini vurmak gerekiyor. Kendimi bir yer bulamadım düzgün ya. Beni her yerde bulup vuruyor. Ben hep böyle tepelerde oluyordum. Bir sağ bir sol kaçıyordum tepede. Beni vuramıyordu. Buradan da dışarı çıkamıyor zaten. Öyle bir durumu da var. Şu direklerden dışarı çıkamıyor bu. Ama bu direklerin içinde rahat rahat geziyor. E M P bombası attığınız zaman duruyor. Ama işte o da kısa sürüyor maalesef. Bir de M K üç lafta E M P bombası. Yanlış yere attım bu arada. Ha bu çok yavaş ya. Hadi çıkar şunu artık. Bombalarsa kaçamam ki buradan. Yani. Alper kaç, Alper kaç. Ya arkadaş nereden tutturuyorsun? Bu da var ya, bunu kapatana kadar benim canımı çıkarıyor ya. Yarım saatte anca kapatıyor. Geri zekalı ya. Gelmiş bile, şuna bak. Ben gene oraya gideceğim ya. Şansım bir daha deneyeceğim burada. Şuraya atamıyor da demin şurada kenarda öldüm ya. Bir saatte kapatıyor geri zekalı. Yanlış yere attım.
Atsana. Anam bitmiş ya. Abi ne yapıyorsun? Gerizek. Ana manyadı karakter. Karakter manyadı. Vallahi manyadı karakter bak. Vur şunu, yamuldun vur. Bombalar bitti. Eyt ya. Çıkar susturucuyu da daha etkili olsun ya. Demeç artıyor biliyorsunuz. Demeci düşürüyor susturucu. Abi ben vurmayayım da bak nerelerde dolaşıyor ya. Hele şükür be, hele şükür. Yuh! Ne zorladım be! Demek ki dibinden kesmek gerekiyormuş arkadaşlar bunu. Tamam da yanman geçti, aldık neyse, geldi her şey. Her şey geldi üstümüze. Verdiği şeyleri de gördünüz arkadaşlar. Sağda olmazsa bir geri alıp bakabilirsiniz. Durdurup. Ya it ya! Ya karaktersiz ya. Arkadaş ne zorladı be. Buradan X P'mizi alalım. Daha doğrusu bir skill point veriyor. X P vermiyor. Evet, çık yukarı. Şaban yukarı çık. Silah da kendinden büyük. Ama adam kodumu oturtuyorsa bu adamı. Al bakalım silahını da. Blueprint'ini de. Blueprint beş yüz elli üç. Güzel bir silah değil. Evet. Evet, burayı da aldık. Sonunda be. Vallahi billahi. Bir de arkadaşlar Behemoth. Şöyle göstereyim. Behemoth defans bölgesi diyor. Bir de e, bu da Behemoth. Evet. Bir de küçükleri var arkadaşlar bunun. Minnakları. Aa, buraya hiç gelmemişim ben. Hayret. Açmadım, daha çok yer var gerçi de koskoca harita. Bir dünya görev yaptım. Bir dünyada görev var. Ee, şu. Murmur. Bunlar drone arkadaşlar. beş tane altı tane falan oluyor. dört tane beş tane yerine göre değişiyor, bölgesine göre. Biraz büyük drone bunlar. Bunları öldürüyorsunuz. Bunları öldürmek daha zor. Cidden daha zor. Çünkü devamlı zikzak yapıyorlar. Mermiyi tutturması zor. Bir de şimdi öldürdüğümüzün küçüğü var. Şu Eamon diye geçiyor herhalde. Bunlar da küçük araba gibi tekerlekli, yine makine tüfekleri var. Minigunları var iki tane. O demin öldürdüğümüzün minyatürü ama tekerleklisi, öyle düşünün. Diğer görevleri izlediyseniz yaptım, orada görmüşsünüzdür, yok ettim. Şurada da varmış.
Keşke buraya gelseymişim ya. Burası böyle çukur tepelik görünüyor. Ee, hadi bir görev daha yapalım biz. Bu yakınımda yokmuş. Bot veriyor. Hadi şunu yapalım bakalım. Lune Wolf. Ama hiç aracım yok. Yakınımda ışınlanacağım bir yer var. Tamam şuraya bir gideyim. Vuramayacağım mı zannettin de kaçıyorsun. Gel aldık. Craft'la lazım oluyor. Yemek craft'ı falan. Bu da bazı güzel şeyler veriyor. Güçler veriyor. Dursana bastım çocuğum. Gece yapmayacağım. Sadece helikopter için oturdum. Hemen yo dur çıkış yapma. Bir saniye. Bakın E M P mermisi M K üç. Ama ona rağmen kısa süre tutuyor ne hikmetse. Kısa süre arızalandırıyor. Keşke şurada altı tane olaymış ya. Yanıma ben C dört falan al alsam olur da işte her şeyi de üzerinize alamıyorsunuz ki arkadaşlar ya. Öyle bir sıkıntı var. Evet hadi bir gün geçsin. Tüh, X P'yi açmayı unuttum. Neyse boş verin. Şimdi bir daha girip çıkmayacağım. Ekstra X P geliyordu yüzde on. Helikopterimize atlayıp göreve gidelim. Bu da minik helikopterim benim. Minnacık, mini minnacık. Bunu da bir görevden aldım arkadaşlar. Görevdeki bir elemanı yok edip bu helikopteri aldık. Onun helikopteriydi bu. Pardon. Beni görme. Beni niye görüyorsun ki arkadaş? Sen beni niye gördün? Hı? Şöyle atacaktım ben size. Yanlış attım. Öldü herhalde hepsi. Evet. Görevleri gece yapıyorum da arkadaşlar siz rahat görün diye gündüz yapacağım da bu kamyonu da kaçırmam ama şimdi. Havada bug oluyor nedense arkadaşlar. Ateş etmiyor çok yüksekteyken. Tamam geride tanık bırakmadık. O nasıl inişti Alper öyle. Kamyon da kaya kaya geldi buraya vallahi. Silah parçası falan veriyor burası. Bazen de para veriyor, belli olmuyor. Bakalım para verdi. Tamam parçalar da verdi ama parça niye o kadar az verdi ya? Allah Allah. Ne anlamı kaldı konvoy yok etmenin. Şu karşıdaki aletleri çözebilmiş değilim arkadaşlar. Bu helikopter niye kalkmıyor? Arıza mı yaptı? Tabi arıza yapmadı. Ben nereye bindim? Silah bölümüne bindim. Ha! Arkamda da var bakın arkadaşlar o kulelerden. Onlar ne, ne oluyor bilmiyorum. Ben yaklaştım, onlar bir şeyler salıyor. Şu karşıdakiler. Daha ne olduklarını anlamış değilim. Drone mu salıyor acaba? O da var. Doğru, drone da salıyor olabilir, salabiliyor onlar. Bir de konuşabilsem. Allah'ım yarabbim. Konuşma özürlü oldum çıktım. Şöyle tepeye bir yere inek. Orada bir şeyler gördü bizi ama görsün, sıkıntı yok. Alper böyle de indirmezsin helikopteri ya. Benim adım Alper, ben indiririm. Her türlü indiririm. Otur, drone sesleri duyuyorum yine. Evet şurada. Saldırı drone'um mu? Bunlardan büyük arkadaşlar. Bir de zırhlı dronların da zırhlıları var.
Önce dış kabuğu kırıyor, ondan sonra öldürebiliyorsun. İşte o dediğim yerdeki dronlar da öyle. Kuledekiler sizlerin pek şansı yok diyecektim ama bu roketleri de vurmak riskli oluyor ya. Patlayabiliyor. Heh, şu işte arkadaşlar. Bir yerde de bundan iki tane oluyor. Onları vuruyorsunuz. Sen ne ötüyorsun öyle car car? Ne be? Ha şu ötüyormuş ya. La haritada görünüyor muydu? Ben mi görmedim? Evet, Wolf'ler arkadaşlar işte. Bunlar biraz sağlam askerler. Bizim bordo bereliler gibi. Şurada birileri görünüyor hala. Bunun içinde mi? Evet, içinde. Seninle işaretledik. Ama şurada bir yerde bir tane daha birileri var. Şunun içinde mi? Ha, şurada önünde. Ha, bunu vurmak lazım işte bak. Bu haber veriyor. Şey geliyor. Ee, destek ekip geliyor. Sen de işaretledik. Bir tane bir şey kaldı. Değil mi? Şurada heh, yok. Orada rehine var. Bu şekilde işaretledik ama nerede işaretledik onu? Ha, içeride geziyor. O normal asker. Wolf'lerden değil o. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Yanaşalım. Geyik git. Alınacak bir şey bu. Ee, abi işte bu riskli ya. İşte böyle riskli. Neyse alarma geçmediler henüz. Sadece aha, şunlar geçti. Tüh. Arayıcı arada arasın. Arayan bulur belasını. Yerimi fark etseler top atışı yaparlardı. Yerimi fark etmedikleri belli. Araç falan geldi mi buralara? Şurada bir drone beni arıyor. Onun nasıl canı gitmiş? Ta oradan buraya mı geldi aramaya bu? Anlamadım ben. Ha, bu taraf alarma geçmemiş. Onlar destek ekip çağırdı mı araba geliyordu. Derken geldi. Şom ağızlı Alper. Tamam. Ekibimiz, ekibimiz ha, oraya girdi onlar. Bunlar da alarmdan çıktı zaten. Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Ha bizim şey doluymuş ya, daha önce doldurduk ya, doğru. Evet geldi ekip, asıl ekip geldi de. Asıl ekibe biz bir şöyle yoluna bir bomba atalım. Şöyle bir taranacak bir şeyler varsa bakalım. Yok, biz yanlış yere bakmışız. Orada taratacak başka bir şey yok. Füzemiz doldu. Şu iti bir halledelim. Ne oldu? Ha yanlış şey yaptım. Flash da attım size. Yok, taranacak bir şey kalmadı ya. E uçak terse gidiyormuş ya. Şansıma küseyim. Ben de ondan onu orayı zannettim zaten ilk. Ne varsa atıyorum vallahi oraya. Diğerleri patlayıcı değil tabi. Birisi flash atıyor. Şu alacak olduğumuz şey. Görev şu. Öldürdük adamı. Böyle uzaktan uzaktan da olmaz ya. Yürü git. Abi drone geldi mi buraya kadar drone? Geleceği varsa göreceği de vardır dedi de. Sıkıntı yok. Gelmiş. Adamlara yem E M P ne seni? Diğer bomba atar devreye geçti. C. Abi sen ne atıyorsun öyle ya? Abi bunlar ne lan? Saklanıyor bunlar bildiğin. Hoş geldin. Bu da bizim konuşturacağımız adam, o yüzden yaralı düştü. Yoksa normalde ölüyor arkadaşlar. Sıkıntı yok.
Siz geldiğiniz gibi bir gidin. Size zahmet. Kaç lan kaç, yarım saat kapatma kaç. Abi yarım saat kapatırsan bir roketi bir bok yapamayız biz ya. He? Ne dedin? He? O ne lan? Ne bağırıyorsun lan dibimde öküz. O da şaşırdı. Birden ışınlandık da biz burada. Şimdi az önceki yenilgiden sonra gizlice girerim ben buraya da, gizlice girmeye kalktığında da sıkıntı şu. Abi sen bana yönünü dön lütfen. Sen de bacağından vurun. Heh, o işin de kolay var. Bunun da arkası dönük değil mi? Heh, döndü. Tamam siz gibi gidin. Hadi gizli giriyoruz. Ne bağırıyorsunuz lan? Geyik muhabbet. Şimdi sen içeridesin. Seni kimse özlemez. Gelip sana kimse orada bakmaz diye düşünesim geldi benim. Bu it görür mü? Robottur, ne yapsa yeridir. Şu ikisini hızlı bir biçimde alabilir miyiz? Şerefsiz. Sen çadırın olduğunun içinde, çadırın içinde olduğunun farkında mısın? Konuşma özürlü Alper. Çadırda olduğu için adamı kolay aldık. Bir robot oraya da saklanmaz. Emmimin çocuğu. Sen buraya geldin galiba. Kaç roket attı. Adam ölürken beni öldürüyordu. Yani. Demin kafamıza dikmişti onu. Hayır hayır aşağı düşme.
Deep Blue. Near Carol's camp. You got any intel on this guy?
Just a bit for now. He's a wolf commander who is in charge of V I P security for the Claw Project.
That's not much to go on.
When I get any more leads, I'll give you a holler.
Aldık malzemeleri.
Sounds good.
Sounds good. Seni de halledeceğim. Önce şu roketi halledeyim. Seni sonra halledeceğim. O benim bütün işlerimi bozuyor. Şimdi o makinalı tüfek bana ateş ettiğine göre birinin daha alması lazım burada. Hatta biz demin görevi almadık. O kutu gibi bir şey çıkmıştı ya. Bunun bunun sesiymiş. Şurada görünüyor görev. Makinalı tüfek sana. Nerede lan? Ha bu. Oğlum buradayım lan. O öyle değil de böyle olmasın sakın. Evet. Alan temiz. Ne vereyim abime? Ver bakayım ne vereceğim bana. Para veren ellerin dert görmesin. Güzel. Burada da böyle camları falan değişik bir araba. Yeşilli yeşilli koymuşlar. Sen ne veriyorsun bana? G yirmi sekiz bu sniper. Bakıyoruz. Cinnah olmaz demeyeceğiz. Diğer şeyleri çok yüksek de. Boş ver, gerek yok. Bir dakika. Ee, bir daha bakacağım. Yok, elli vuruyor. Benim yüz altmış vuruyor zaten benimkisi. Yanlış hatırlamıyorsam o civarlarda bir şeydi.
Görevi en son alacağım. Ne olur ne olmaz. Bir şeyler gelir alırız alamayız. Önce bir toparlayalım her şeyi. Bazen surprise motherfucker yapıyorlar. Kurtaracağım seni de, sesini duyuyorum emmi. Kurtaracağım biliyorum, gördük seni. Seni kurtaracağım, çekip alacağım bu hayattan. Ee, kıyafet kaldı bir tek. Yo bir san ha, o sandık şey almadık ya az önce. O. İşte ben onu normalde sandıkları açıyorum. Ya tamam be tamam he. Al hadi yürü git. Çektir git yürü. Ben niye sniper'la dolaşıyorsam. Hadi bakayım. Sen buradasın. A B C. Kilitli kapı. Açılmıyor. Ama biz kapıları nasıl açıyoruz? Cesetle. Aa iki adam varmış bu sefer. Ay koşmayacaktım ayol. Red Dead Redemption'a gidiyor aklım. R'ye basılı tutuyorum kaldırmak için. Koşmayacağım bunda. Öyle bir salaklık var. Koştun mu sırtından atıyor. Aç lan kapıyı. He şöyle. Şimdi at. Aç bakalım. Ver X P'mizi. Kıyafet dedik X P'ymiş. Kör gözlü Alper. Evet her şeyimiz doluymuş. Bir şey alamazsın diyor. Ama bir salaklık var. Adamı sırtına aldığın zaman o bombaları gezdim hepsini topluyor. Ama nereye koyduğu belli değil. Adamın kesesine mi koyuyor bilmiyorum. Ver coşkuyu. Oo! Wolf Mission. Anyo manyo. Konuşuyorlar. Japon mu acaba? Çinli mi pardon? Japon değildir. Sağ ol kızım. Çikolata verdi kızım bana da. Bu arada büyük bir ihtimal yarın gelir arkadaşlar. Minecraft izleyenleriniz de varsa Minecraft'ı evi kızım döşecek içine. Ben ellemeyeceğim. Bakalım nasıl yapacak. Villa yapmıştık orada. Yaptığımız villayı o döşecek. Ne oluyor ya? Atlayamıyorum ben. Atla lan. He. Oğlum siper alma lan. İkinci villayı bitirmedik. İkinci villayı ben bitireceğim. Üstünü tamamlayacağım. Kızım ilk yaptığım villanın içine bir döşecek. Bakalım nasıl yapacak. Merakla bekliyoruz. Mermi dolu. Almamış. Orada bir görev daha var. Ben demin görev aldım. Almadım mı? Almadım mı? Aldım mı? Almadım mı? Mission accomplished dedi orada. Abi oyun bug'a mı girdi ya? Halen burayı görev gösteriyor. Hey oyun aldım ben onu aldım. M'ye basılı tut. Bastım. Güzel yer. Evet. Evet yeni görev göründü ama biz bu yeni göreve gitmeyeceğiz. Bu bölümün de burada sonuna geleceğiz arkadaşlar. Çok da yakınmış bir kilometre. Koşarak beş dakika. Keçi. Vur. Keçiler. Keçi dedim keçiler çıktı. Lan sus. Tabancayla keçileri tutturamayan Alper. Evet bir bölümde sonuna gelelim arkadaşlar. Bir tane boss kestik. Behemoth. Bir de görev yaptık. Bir tane de domuz vurduk. Ondan sonra görevi <laughs> tamamlamış olduk. Bu bölümde sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone değilseniz abone olmayı, yorum ve like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.